Çok heyecanlıyız.
Çok enerjiyiz.
Çok mutluyuz.
Çünkü bugün
Çünkü bugün Tonguç'tayız.
Tonguç'tayız. Evet arkadaşlar, bugün Tonguç ailesinin konuğuyuz. Tonguç YouTube kanalında sizlerle birlikte profesör ve asistanı ben. Sizlerle birlikte ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Salata yapacağız.
Ne? Salata mı? E, o nereden çıktı?
E, her yeri limonla doldurmuşsun profesör, demek ki salata yapacağız.
Ya hayır hayır. Limonu boş ver. Diğer malzemeleri bir düşün.
E, evet, limon dışındaki diğer malzemeler marul, havuç, göbek,
Ah, salata malzemeleri değil. Deney malzemeleri.
deney malzemeleri. Evet, evet, tamam, tamam. E, deney malzemelerimiz piller, ampuller ve tabii ki kablolar.
Ya e demek ki konumuz neymiş?
Neymiş?
Bir ipucu veriyorum.
Ver.
Dikkatli olmadığında çarpabilen bir şey.
Dikkatli olmadığında çarpabilen bir şey.
Hı hı.
Buldum.
Heh, söyle.
Buldum profesör. Dikkatli olmadığında çarpabilen bir şey arabalar. Evet arkadaşlar, dikkatli olmazsak arabalar bize çarpabilir. Özellikle karşıdan karşıya geçerken bir sağa bir sola bakıp arabaları kontrol etmeliyiz. Eğer
Hayır. Konumuz elektrik.
elektrik mi? En sevdiğim, en merak ettiğim konu profesör.
Ya. O zaman ne diyoruz?
Deney zamanı.
Deney zamanı.
Uy, uy. Profesör.
Ah!
<laughs>
Şunu açıp kapamaz mısın lütfen? Pilini bitireceksin.
Nasıl yani? Pil nasıl biter ki profesör?
Bunu bilmek için pilin nasıl çalıştığını anlamamız lazım. Hmm. Alessandro Volta'yı tanıyor musun?
Alessandro Volta mı?
Hı hı.
O kim? <laughs> Milan'ın orta sahası mı? <laughs>
Ah, hayır değil. Alessandro Volta e, pili icat eden bilim insanı. Beni iyi dinle şimdi. Asidik sıvılar elektrik enerjisini iletebilir. Asidik sıvılar nedir? Mesela limon. Limon suyu asidiktir evet. Ama gerçek bir pil için bu yeterli olmaz. Ve bu asitli sıvılar bize elektrik enerjisini iletecek seviyede elektrolit sağlar. Ancak elektriği kullanmak için yine bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. Elektrot denen bir şeye ihtiyacımız var. Bataryada bunlar eksi uç ve artı uçtur. İşte pili çalıştıran üç ana parça. Elektrolitler, artı uç ve eksi uç. Şimdi şu pili al bakalım.
Pili aldım.
Heh.
Pil.
Sence bu pil dolu mu, boş mu?
Ee, yani Dolu gibi duruyor.
Nasıl anladın?
Böyle elimin üstüne koydum, şöyle tarttım. Böyle ağır gibi.
Hayır hayır, bunu öyle anlayamayız ki.
E nasıl anlayacağız?
Bir ampulle test etmemiz lazım.
He, tamam. Test edelim o zaman.
O zaman kablo ve duy.
Duydum. Tamam. Kablo.
Duy, duy.
E, du- duyuyorum profesör. Niye bağırıyorsun ya kulağımın dibinde duy duy diye? Duyuyorum ben seni.
Hayır hayır, parça olan duy.
Hadi.
Ampulü duya takar mısın diyorum.
Duy. Tamam.
Aha.
Evet. Tamam. Ampulü duya taktım. Evet.
Şimdi bir kabloyla pili ve ampulü birleştirelim.
Pili ve ampulü birleştirelim. Bir kablo yardımıyla pil ve ampul. Evet, birleştir.
Peki bizim amacımız ne?
Böyle yapınca yanacak, öyle değil mi?
Evet, amacımız o. E, görelim bakalım.
E, yanmadı profesör. Sanırım bir kabloya daha ihtiyacımız var.
E, hayır, yok. Elindeki kabloyu pilin alt tarafına, yani eksi ucuna da değdirmeyi dene.
Eksi uç.
Hı hı.
Burada. Buraya. Bir dakika. <laughs> Ay, çok heyecanlandım profesör. Ellerim titredi.
Tak bakalım.
<laughs> Taktım. Evet, bir dakika. Şimdi şöyle.
Ha?
Bunu da şöyle. Sanıyorum ampulümüz...
Evet.
Ah, işte. İşte yandı.
Harika.
Yandı. <laughs> Yandı.
<laughs>
Sanıyorum ampul temas etmedi. Onu biraz sıkınca <laughs> çalıştı. <laughs>
Evet, pil çalışıyor.
Evet.
Peki lambanın parlaklığı neye göre artar veya azalır biliyor musun?
Ee, neye göre azalır ya da artar?
Şöyle düşünebiliriz. Hı. Çok basit. Bir elmayı bir kişi yerse tam bir elma yemiş olur. Öyle değil mi?
Evet.
Bir elmayı iki kişi yerse herkes yarım elma yemiş olur.
Evet, yarım el.
Ortada iki elma ve bir kişi varsa bu kişi iki elmayı tek başına yer. İşte tıpkı bunun gibi benzer bir devrede iki pil ve tek bir ampul varsa lamba daha parlak olur.
Evet.
Tek bir pil iki ampulü aydınlatırsa o zaman da ampullerin parlaklığı azalır.
He, anladım. Şimdi oldu profesör.
Devre deyince aklına ne geliyor?
Devre deyince aklıma ne geliyor? Şöyle kocaman, devasa bir R harfi geliyor profesör.
<sighs>
Ne mi?
Hayır, elektrik devresi. E, az önce yaptığımız şey neydi?
E, az önce yaptığımız şey bir e, pilden kabloyla ampulü yakmaktı.
İşte bu bir devre örneği.
Evet.
Biz bu devreyi oluşturmak için bir pil, kablo ve ampul kullandık.
Evet, doğru.
Buna başka bir eleman da ekleyebiliriz mesela.
Mesela ne ekleyebiliriz profesör?
Anahtar.
Anahtar mı? Profesör.
Efendim.
Evin anahtarı olur mu? Yalnız deneyden sonra geri alırım, eve giremem yoksa.
Hayır, öyle bir anahtar değil. Bir elektrik düğmesi. Devredeki enerjiyi kontrol etmeye yarar.
He, bildiğimiz düğme yani.
E, evet, duvardaki düğme gibi. Ah, nereye gidiyorsun? Hey! Ah.
<laughs> Bakın profesör, elektrik enerjisini kontrol ediyorum.
Ah. Ah, tamam tamam evet. E, söndürme şunu artık. Dur, e, başım döndü. Gel buraya gel.
Geldim geldim. Geldim profesör. <laughs> İnsan kendini süper kahraman gibi hissediyor.
Hmm.
Enerjiye, elektrik enerjisine resmen hükmediyordum. <laughs> Çok güzeldi. Bulutların üstündeymiş gibi hissediyor insan kendisini.
Hmm.
Hı hı.
E hadi hadi. E, deneye devam etmemiz lazım.
Edelim, tamam edelim. Ne yapacağız?
Şimdi e, senin sevdiğin kısma geldik.
Ne o?
Salataya.
Salata mı?
Hı hı. Şey pardon pardon limona. Bak benim de kafamı karıştırdın.
Hayır. O zaman
<laughs> Şimdi e, bu limonlardan basit bir pil yapacağız.
nasıl?
Neden limon kullanıyoruz? Söyle bakalım.
Çünkü, çünkü e, limon asidiktir.
Aynen öyle. Hı. Bu asit bizim elektrolit üretmemizi sağlayacak. Pil için başka ne gerekiyordu söyle bakalım.
E, elektrotlar.
Evet, işte bu bakır ve çinko parçalarda bu işlevi görecek.
Evet.
Saatimizi getir bakalım.
Hemen. Saatimiz de geldi profesör.
Harika.
Evet.
Şimdi kabloları limonlara batırılmış metallere temas ettirmen gerekiyor.
E, hangisine hangisine profesör?
Kabloların her biri limonlardaki farklı metallere dokunuyor olmalı. Bir tanesi bakıra, diğeri çinkoya.
Hmm. Hmm, tamam. Farklı farklı olacak. O zaman bu bakırı çinkoyla buraya çinkoyu batırıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çinkonun olduğu yere de bakırı batırıyorum. Şöyle.
Evet, şimdi diğer kabloyu ikinci bakır parçasına ve ikinci çinkoya bağla.
İşte. Ah, tombalaya gidiyoruz. <laughs> İkinci çinko.
<laughs>
İşte saatimiz çalıştı profesör. Bak. Gördün mü?
Evet.
Şöyle arkadaşlarımıza da göstereyim. İşte arkadaşlar bakın, limondan pil ürettik ve saatimiz şu an çalışıyor.
Evet, işte saatimiz çalışıyor.
Profesör, peki şimdi bu yapmış olduğumuz limon deneyi bir devre mi?
Efendim. Evet. Peki sen söyle bakalım. Neydi devre?
Neydi devre?
Elektrik devresi, içinden geçen elektrik akımının tam bir döngü yapmasını sağlayan kapalı bir sistemdir. Devrenin elemanlarını söylemiştik. İşte bunlar da sembolleri: elektrik enerjisi kaynağımız olan pil, elektrik enerjisini iletmeye yarayan kablo, elektrik enerjisinin iletimini kontrol eden anahtar ve devredeki elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren ampul.
Hı? Evet. E? Ha, evet. Çok verimli bir deneydi profesör. Çok teşekkür ederim. Bugün sizden iyi elektrik aldım.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok enerjik, çok elektrikli deneyimizi de böylece tamamlamış olduk.
Evet profesör.
Başka deneylerde görüşmek üzere.
Evet profesör. Gerçekten çok güzel bir çalışmaydı. Çok güzel şeyler anlattık. Tonguç'a çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bu stüdyoda ağırladıkları, misafir ettikleri için. Hatta arkadaşlar bir dediğimizi iki etmediler. Sular geldi, yemekler geldi, çaylar geldi, çorbalar geldi.
Şşt, tamam tamam ayıp. Her şeyi de söyleme. Ben de çok ama çok teşekkür ediyorum Tonguç ailesine.
Yeni videolarda Tonguç kanalında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.